Ben giyerim ya. Biz bunu izlemedik mi?
Yok, dün otuz altıyı izledik.
He.
Abi sen bu video çeken adam değil misin?
Evet kardeşim.
Abi de Trabzonluymuş, niye diyeyim ya. Abi videolarda emeği geçen herkes Allah'ından bulsun. Ne saçma videolar çekiyorsun amına.
Pornhub tişörtü giyer misin günlük üç yüz T L'ye? Saçmalama oğlum ya.
Yanına dolar koy.
Yok kanka ya.
on yedi yayın.
Oğlum beni burada izleyen on beş on altı yaşında çoluk çocuk da var amına koyayım ya.
Ya tamam kanka, onlar da yargıçlıyor zaten.
Ya tamam kanka da olmaz yani, kız çocuğu da var kanka. Elif kaç yaşında oğlum? on beş, on dört, on yaşında Elif amına koyayım.
Bilmiyordum. Oy.
yirmi dört lira. Beyefendi, pardon beyefendi.
Yapma kardeş, yapma.
Bu ne? Rulete başlayacağım.
Düşme.
<laughs>
Düşersen ananın amını görürsün. Etrafındaki bütün dostların kaybolur. Bir anda
Doğru. Bu çok iyiydi ya. <laughs> Ananı sikeyim.
Oo.
Oha.
Çok iyi.
Bayağı iyi.
ATABERK Doğan editleri. Al oğlum edit gör. Geçen gün Ataberk... Abi ben bu çocuğu <laughs> vuracağım ya. ATABERK Doğan editlerinin yaptığı bir şeyi gösteriyorum size. <laughs> Vallahi, hayır bu çocuk en büyük ATABERK Doğan sayfası yok değil mi? Var mı daha büyüğü?
Kaç abi?
Ama en çok çalışan, en aktif en aktif çalışanlardan biri.
Yok sanırım.
Abi. Bu ne? Oğlum buna emek harcadın mı Allah kitap aşkına? Mesai harcadın mı oğlum? <laughs> Ya,
Umur abi koyarken harcamış bir tık.
ya abi. <laughs> Ya, baksana moruk, dur size de ekran açayım.
Kanka sen bunun şarkıyı gördün mü?
Ne şarkısı?
Bu dün atmış bir tane Reels, o çok iyiydi ya.
Ya hayır, iyi iyi şeyleri var. Yani
Şu şeyi izlesene. He, Spotify'da en çok dinlediğin şarkılar.
Ne? İzabel, e benle mezara ben. <laughs> Bak bu güzel. Geceyle gündüzü der. Bak ismitti İzabel. Annenle mezara ben. Akabestin amında sikilmedi germi bıraktım. ATABERK Doğan benim adım, amına koyarım. Baynımı çekip D J kabinine atladım. Ben adamın anasının amına koyarım.
Hakkı yoktu sevgilim, beni böyle üzme. Çekmem artık karını, ayrılacağım. Işkırığa boğuldum satırları yazarken. Ne söylüyorum bu şarkıyı da ha?
Bravo.
Aa, bunu harbi söylüyorum.
Çiçek gibi tazecik, kıymet gibi tanecik, arasının amı gibi tertemiz. Du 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 dilleri lıkır lıkır, izleri derya deniz.
Yanına yanına, ananın amına, yakışırız ama çok çok.
<laughs>
Yanına yanına, ebenin amına, yakışırız ama çok çok çok. Bu güzel olmuş. Bu güzel, eyvallah.
İzabel, e ben de mezara ben.
Bu güzel.
Geceyle gündüzü der. What is müzik? İzabel, annenle mezara ben.
Bir daha dinleriz.
Akabestin amında sikilmedi ger mi bıraktım.
Bu çok iyi amına koyayım.
Ataberk Doğan benim adım, amına koyarım. Vaynımı çekip D J kabinine atladım. Ben adamın anasının amına koyarım. Hakkı yoktu sevgilim, beni
Bu çok iyi, evet.
Beni böyle üzmeye çekmem artık karını.
böyle üzme. Çekmem artık karını, ayrılacağım.
Ayrılacağım.
Hıçkırığa boğuldum satırları yazarken.
Hıçkıra boğuldum.
Bravo. Çiçek gibi tazecik, kıymet gibi tanecik, anasının amı gibi tertemiz.
Kıymeti biter. Anasının amı gibi derdim.
Du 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 dilleri lıkır lıkır, izleri derya deniz. Yanına yanına, ananın amına, yakışırız ama çok çok.
Abi dur dur.
Yanına yanına.
Ya bak mesela bu çok kötü.
Evet.
Ya bu, bunu yapma ya. Bu ne oğlum? Murat Soner mi şimdi bu? Orkun Işıtmak.
Orkun.
Yani güzelleri de var. Bu ne? Prime dönemi biten erkeğin saçı kısalırmış. Aga Yeşilköy be, özlenmedi. iki bin otuz yılında D-Life. Evet, çok merak ettim. Emekli. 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 Bu güzel. Abi ne yapayım? Askerlik anısı istiyorlar. Ananı sikeyim anlattıklarımı en eskiden başlıyorum bir daha anlatmaya yani.
Bir yanda
<chuckles>
Hava mı geldi?
İp var moruk. Bu arada bir şey söyleyebilir miyim?
Gelecek herhalde değil mi?
Üç gün elime bak üç gün elime ıstaka versinler, bilardo salonuna gideyim.
İki antrenman mı?
Amına koyayım, bir de buraya turuncu koysunlar, onu da sokayım. Of of. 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 E şarkının en güzel yeri. Aşkım ilk defa seninle konuşuyorum, çok heyecanlıyım. Öyle mi? Ben de çok heyecanlıyım. Oha!
Lan lan oğlum.
Kasım ayı bitince benim yüzümde oluşan mimikler.
Yüreğimde derman yok. Benim narin narin yar.
Konunun Kasım'la pek bir alakası yok gibi kardeşim ama yani sen marul mu doğuruyorsun yoksa amına. Yani üst düzey değil.
Düşük bel pantolon giyinen kızları düşün böyle.
Düşünmek istemiyorum hocam, evliyim.
<laughs> Helal. Helal. Ben anlamadım moruk. No am November falan bilmem ben dostlar. Amlı sikti mizaha karşıyım kardeşlerim, evet. Öyle erotik mizah sevmiyorum. Aşkım bale izleyelim mi? Tottenham dönemini mi, Real Madrid dönemini mi izleyeceğim? <laughs> Ne saçmalıyorsun ya?
Ya bu ne be?
Hala çirkin abi.
Where are you from?
Colombia.
Oh, sick. That's cool. What just happened?
<laughs>
I'm on here doing like magic. Do you wanna see a, do you wanna see a trick?
Okay.
Karşınıza erkek gelse hemen geçersiniz. Kız oldu mu sihirbaz mihirbaz amına.
Gel. Amına kodum gel. Ayağa bak ayağa, yüz elli beş polis. Heh, heh. Nasır, sedef hastalığı ne ararsan var. Ayağını çekelim bunun.
Bunun yanında başka bir kız vardı. He, büyümüş o zaman kız.
I'm gay.
Okay.
I'm transgender. I'm a lesbian.
Kanka aslında tam burada sen çıkacaksın, ben orospu çocuğuyum diye güzel olurdu. Ne yapıyorsun? Piyano çalıyorum sen. Bizim orada piyasası yok onun deyip çalıyor.
Sick of your voice, sick of your face, sick of your choices, sick of your name, sick of your pleasure, sick of your pain, sick of your
Karşıda çar, şarkıda sürekli sik diyor ve hiçbirinizin dikkatini çekmedi mi? Yani sik power, sik dayı, sik dayı. Bak ne?
Ha?
Kapalı diyor.
Sonuncusu çok iyiydi. Metehan Çin Seddi'ni geçince Çinliler.
Ya Nesim Usta yapacağın duvarın amına koy. Bu nasıl duvar ya? Yıkılmış ya. Yıkılmış ya.
Agalarla okul çıkışı denemeyi kontrol ediyoruz.
dokuz yanlış. elli yanlış. elli bir yanlış. elli iki yanlış. elli üç yanlış. elli dört yanlış. elli beş yanlış. elli altı yanlış. elli yedi yanlış.
Götümün teri çıkmış ha. Hüseyin. Hüseyin. Hüseyin.
Oy. elli T L'ye buldum kaportacının benim araca uyguladığım abi.
Aksiyon, full artı full tansiyon, bugün biz değil geceler.
Düzelir bu arada. Ananı s**eyim. Lan şerefsiz.
Ahmet Çakar kime çakar hocam demişler.
Saçma sapan bir soru. Rezil bir soru.
Hocam çok kişi sorduğu
Sevmedim böyle Ahmet Çakar. Alayına çakar.
Seks, ihanet, entrika, cinayet, Müge Anlı'daki Derya Yalçınkaya olayının özeti. Olay ne biri anlatsın lütfen. Tesettürlü bir kadın erkek arkadaşıyla sevişiyormuş, erkek eteği çıkarmış gömlek sütyen derken sıra gelmiş tesettüre, kadın demiş o kadar ileri gitmesek mi? Gerçekten ilgiyle takip ettik, en son Aşk-ı Memnu'da bu kadar gerildiğimi hatırlıyorum, güzel bir final yaptım, fan hesabını açacağım Deryoş.
É muito explosiva, não brinca com ela não. Olha a explosão quando ela bate com a bunda no chão.
Allah çarpsın var ya, ananı sikeyim. Yani yıllarımı verdim şu mesleğe.
Bir numaralı kankim abone oldu.
Dostlar gücüme gidiyor ya. Gücüme gidiyor. Yani amına koyayım. YouTube'da, TikTok'ta, Instagram'da, Twitter'da belki on binlerce ATABERK Doğan kesiti var.
Yani hiçbiri bu kadar kolay olmadı biliyor musunuz? Çok bedel ödedim. Yani mesela bu hanımefendi çıkıyor böyle. Gabi Conejo. Şunu yapıyor.
Explosão. Quando ela bate com a bunda no chão.
Vallahi gücüme gidiyor ya. Mesela hiçbirine böyle bana oy denmedi böyle amına koyayım.
Ah abim.
Bana, bana hiç off denmedi. Yani Haaland Norveç yerine İngiltere'yi seçseydi Dünya Kupası'ndaki rahatlığı.
Bir numaralı kankim abone oldu.
<laughs> Onur sekizinci ayın kutlu olsun kardeşim. Götünü açsan da on milyon izlenir ya.
Asgari ücretle çalışan vatandaşım bu gördüğün elli beş bin lira olmuş. elli beş bin lira. Bunu nasıl alacak kardeşim?
<laughs>
Almanya'da bir adam bunu almak
Var.
Bir numaralı kankim abone oldu.
için on beş gün çalışıyor. Benim asgari ücretim bu telefonu almak için altı ay çalışıyor.
Çağrı üçüncü ayın kutlu olsun.
altı ay.
<chuckles> Vuruyor ya bir de.
Abi genel olarak böyle ya. Çok agresif yani.
Böyle bir şey olur mu ya?
Neymiş? Gençler yaşlılara yer vermiyormuş. Öyle dediler, ben ben el frenini çekiyorum, yaşları tutup atıyorum arabadan. Sen de öğrenciye ev vermiyorsun. Tecrübesiz diye iş vermiyorsun.
Bu çok güzel.
Parası yok
Bu en iyi videolarından.
diye kız vermiyorsun. Lan bu gençler eliyle nikahlandı ya. Ya bu çocukların tek sığınağı dolmuşlar olmuş. Toplumun bir parçası olarak hissettikleri tek yer dolmuşlar. Ellemeyin kardeşim şu çocukları ya.
Yapma.
Ananın amına koyayım. Al işte. Yani götümü yırtsam şu ayıpı alamam ya. Götümü yırtayım. Koymayın kardeşim benim izlediğim videolara şunlara amına koyayım. Bak mesela bu çocuğun da suçu damardan girmek. Ben şu çocuk şöyle olsa peki bak sosyal medyanın gücünü bak garibim öyle bizim madara oldukta çıkıyor. Ya böyle olsaydı bak şimdi amına koymuştu piyasanın, amına koymuştu.